Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Nasılsınız arkadaşlar? Zannediyorum bir on gündür video çekip atmadım. Son zamanlarda videolarda çok izlenmediği için arkadaşlar, bu da bir emek biliyorsunuz. Vakit ayırmak gerekiyor. Ee, bir de karşılığını almak gerekiyor. Bu, burada mesela on beş dakikada video çekiyoruz ama bunun bir ağırlığı var arkadaşlar. Kart okumak öyle çok kolay bir şey değil. Onu okuduktan sonra kolektifin enerjisini alıyorsunuz. Dolayısıyla o da e, psikolojik olarak ruhen de yoruyor. O nedenle istiyorum ki attığım videolar seyredilsin ki devamını getirebileyim. O da e, aslında bizim için bir motivasyon kaynağı oluyor. O nedenle biraz ara verdim. Bir de gökyüzü hareketlerinde dolunay vardı, e, Merkür Retrosu vardı gibi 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 ilişkilerde de birçok insanda zaten bitişler, sonlanmalar oldu. O şekilde de e, video çekip atmak da istemedim işin açıkçası bu. Ama bugün itibariyle yine her gün videolarımıza dönüyoruz. Merak etmeyin arkadaşlar. Bugünkü açılımda e, ne diyeceğiz? Aklımızdaki kişinin hayatında ne oluyor? Tabii onu bir okuyalım. Önemli. Bildiğiniz ya da bilmediğiniz. Daha sonrasında da arkadaşlar aklınızdaki kişi e, bakalım e, ona seni soralım. Neler anlatacak? Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz, hiç fark etmez. Nermin ne düşünüyor hakkımda bilmiyorum. Gel gitti bu ilişki diyenler için gelsin. Ya da söylediğim gibi e, ex partnerlere gelsin, herkese gelsin. Aklımdaki kişi açılımı şu an aklınızdan geçen herkes için geçerlidir arkadaşlar. Hem gündemi, daha sonrasında da ona seni sordum diyeceğiz. Bakalım neler anlatacak bize. Evet, aslında aklınızdaki kişi e, diyor ki e, güzel ilişkiler yaşayabilmek için e, önce bir güven olması gerekliliğini fark ettim. Ve burada alma verme dengesini biraz kaçırdım e, diyor. Esas olan güven, sürekli güvenden bahsetti arkadaşlar. Bir vaat edip yapmamış olabilir ilişkide bizi e, ya da ilişkideki sadakat olabilir. Ama kişi gündeminde tamamen alma vermeyi yakalayamadım. Yani fazla aldım, veremedim, sunamadım, vaat ettim, yapamadım olarak alabilirsiniz gündeminde. Ama e, bir rehberlik, birinden akıl fikir e, alıyor gibi e, kartlar uyardı melekler. Yani birinden biri de onu evet yaptıkların yanlış gibi E, onu uyarıyor olabilir diyelim gündem enerjisinde arkadaşlar. Evet, kafada sürekli bir muhakeme ya da arkadaşlar aklınızdaki kişinin medeni durumunda bir farklılık varsa oradaki mahkemeden fark bahsediyor. Böyle bir durum yok, üçlü bir ilişki değil diyorsanız kafasındaki muhakeme arkadaşlar. Yolumu ve yönümü belirlemem gerekliliğini biliyorum ama evet yalan söyledim, arkasından iş çevirdim ve bana olan güvenini sarstım. Dikkat ederseniz sürekli bir güvenden bahsetmişti. Evet, burada bir sadakatsizlik var arkadaşlar. Sürekli alıp veremedim demişti. E, ve evet birinden şifa bekliyor, onu söyleyeyim ben size. Yani ya birinden gerçekten bir destek alıyor olabilir profesyonel olarak ya da arkadaşlarından e, olabilir. Şifalanmaya ihtiyacım var dedi. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, şayet bugünkü kolektifin içerisindeyseniz arkanızdan iş çeviren, e, yalanlar söyleyebilen, sadece sizle alakalı olmayabilir ama gündem enerjisine çıktığı için genel olarak her şeyi, anı kurtarmak için belki de e, yalanlar söyleyebilen e, bir aklınızdaki kişi okuyoruz bugün diyelim. Esas olan neydi? Alma verme. Arkadaşlar çok önemli. Videonun başında bahsettiğim gibi. Örneğin bir emek sarf ediyoruz. İstiyoruz ki seyredilsin, dinlenilsin, beğenilsin, yorumlar olsun değil mi? Kişi de gündeminde diyor ki evet ben aldım, veremedim, sunmadım. Nedir bunlar? Sevgi, saygı, sadakat, her şey olabilir arkadaşlar. Evet, herkes bir odaklanabilir mi? Arkadaşlarım bireysel bir okuma değil, kolektif bir okumadır. Her zaman ilişkinize ve kişiye dair bir kere de olsa danışmanlık almanızı sizin iyiliğiniz için öneririm. Neden? Neden? Çünkü kolektifin içerisinde olduğunuzu düşünürsünüz. O günkü video güzel çıkar, tamam dersiniz, ümitlenirsiniz, üzülürüm. Veya o gün kötü çıkar arkadaşlar, bitmiş bir ilişki çıkar ya da gerçekten kişinin hayatında üçüncü kişi yoktur. Uyumlanırsınız, acaba var mı dersiniz, ona da üzülürüm. O nedenle bireysel bir okuma değil kısmını sürekli söylüyorum. E, aksi e, söylenemez. Almak isterseniz Shorts videolarında ve YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var. Yazarak bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Sana ne söylemek istiyor diye soruyoruz. Evet arkadaşlar, daha çok bugünkü okuma üçlü ilişki gibi. Üçüncü durumlarda diyebiliriz tabii ki buna. Ne var bu üçüncü durumlarda? Her zaman söylediğim gibi kişinin bağımlılıkları nedir? Siz biliyorsunuz. Her şeyin fazlası zarar. Çay kahve bile alabilirsiniz. Onun bile fazlası zarar. Siz söylemek istediğimi anlıyorsunuz arkadaşlar. Veya aklınızdaki kişinin tensel bağımlılıkları olabilir. Ee, bağlılık başka bir şeydir biliyorsunuz. Bağımlılık başka bir şey. Ona seni sordum dediğimizde kişi diyor ki benim bazı bağımlılıklarım var. Evet ve bu beni korkutuyor. Dolayısıyla seninle Evet, e, birlikte olmayı çok istiyorum. Tensel arzusundan da bahsediyor arkadaşlar. Fakat biraz önce söylediği arkandan iş çevirdim, yalanlarda söylediğim kısmı aslında biraz da size diyebilirim. Evet, bu alma verme sağlayamadım değil mi? Diyor ki senden beslendim. Bakın beslendim ne olarak arkadaşlar? Sürekli e, iyi niyetiniz olabilir. İşte o bir şeyi anlatmadan bile bakın Azize kartımız geldi. Altıncı hissiniz kuvvetlidir. Ruhen onu anlıyorsunuzdur ve sürekli arkasında duruyorsunuzdur. O da bundan bahsediyor zaten. Sen beni anlıyorsun ve senin bana olan duygu durumunla ben beslendim. Ama şöyle alabiliriz. Sizin için ayağı yere sağlam basan bir enerji, becerikli bir enerji. Gördüğü yer materyalist arkadaşlar sizi. Duygusallık olarak almayalım bunu ama sağlam bir enerji olarak gördüğünü söylüyor arkadaşlar. Bu arada evet ben diyorum e, bitirmek istediğim bağımlılıklarım var. Evet ama şu an için bu zor, korkuyorum. Aranızda sosyal, kültürel, ekonomik, medeni durum, din, dil, her ne farklılık varsa arkadaşlar herkes bir odaklansın lütfen. Kolektifin içerisindeyseniz mutlaka bulacaksınız. Çok büyük bir farklılık var. Onun için bu durum her neyse üçüncü kişilerden de bahsediyor. Çünkü e, sabretmem gerekiyor. Onun için şu an geride duruyorum. Bu durumla alakalı herkese yalan söylüyorum. Size de arkadaşlar ben ama genel rutinde de herkese söylüyorum. Ama daha çok şunu söyleyeyim. E, bu videoya denk gelen arkadaşların üçlü ilişki gibi e, bugünkü kolektifin diyebilirim arkadaşlar. Evet. Aklınızdaki kişi yaşam amacımı bulmaya çalışıyorum dedi. Önce e, bir böyle neyi arzuluyorum acaba? Yani benim yaşamda gerçekten e, ne yaparsam mutlu olur e, olurum. Gel galiba şu an için kabullenmem gereken şey önce benim ne istediğim, tam olarak ne istiyorum? Bu durumla ilgili ve genel hayatımla ilgili ne istiyorum? Bazı şeyleri kabul etmem lazım. Sorunlar benimle ilgili diyor arkadaşlar aklımızdaki kişi. Evet, devam edelim bakalım. Arkadaşlar kaybetmek istemediğini söylüyor size aklınızdaki kişi ama üçüncü kişiler var. Bundan kaynaklı olarak da korku kaygılarım var. Ayağım bir ileri bir geri geliyor diyor. Kararsız bir aklınızdaki kişi okuyoruz. Gönlünüzü almak, şu an küsseniz gönlünüzü almak istiyor ama o durum her neyse şu ana kadar sıkıntıyı her ne sebeple yaşıyorsanız bu ilişkide. Her ne, neyse arkadaşlar bir düşünün neden bunu yaşıyorsunuz, o durum devam ediyor. O nedenle tamam kaybetmek istemiyorum e, ama şu an e, ayağım bizle ilgili konularda bir ileri bir geri kararsızlıkları var. Söylediğim gibi daha çok arkadaşlar kolektif de ikiye bölünür. Bağımlılık dediğimiz işte üçüncü kişi de olur. Üçüncü durum dediğimiz aile olur arkadaşlar. Kişinin İlişkiyi oluşturamaması, biz demekten korkması ya da buna uygun olmaması, e, üçüncü e, durum engelini kendi yaratabilir. Ben ilişkilerimde ciddi olamam alabilirsiniz ya da söz veremem alabilirsiniz. Üçüncü durum olarak da alabilirsiniz. Ama daha çok arkadaşlar e, üçlü bir ilişki gibi hemen o kapıyı da açmış olayım arkadaşlarım. Evet, sizi gördüğü yer arkadaşlar, sizi gördüğü yer çok biraz besleyen, gerçekten destekleyen bir enerji olarak geliyor. Şu an için aramızda sıkıntılar var. Kesip attın. Yani artık beni beslemiyorsun ve ben şu an seni gerçekten merak ediyorum. Mutlu musun diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Her ne yaşıyorsanız bu kişiyle alakalı, eğer e, aranızdaki durumla ilgili şu an mutlu musun? Ne yaşıyorsun? E, evet yalan söyledim, bazı şeyler yaptım ama sen de bir şeyleri zaten hislerin kuvvet anladın ama merak ediyorum e, diyorsunuz arkadaşlar, diyor aklınızdaki kişi. Şimdi burada e, çabalamam gerekiyor mu? Onu da söylüyor. Yani bir çabalayabilir miyim? Düzeltebilir miyim? E, kendimde bunu merak ediyorum ama asıl merak ettiğim sen şu an ne yaşıyorsun? E, mutlu musun diye de bir kapı açtı arkadaşlar. Aklınızdaki kişi diyelim. Evet. Bir fırsatım olsa sana duygularımı tekrar sunmak için ya da yeniden başlamak için bir adım atmak isterim. İkilemler demiştik arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili dedik ki ona seni sordum ne anlatacak? İkili vakitlerde mutlaka sizinle iletişime geçeceğini veya zaten birlikteyseniz arkadaşlar aranızda bir konuşma olacak. İki gün, iki hafta içi bunu söyleyebilirim. Ama tedirginliği de şu aradaki tartışmalar. Yani her ne sebepten bugün ne sorunu yaşıyorsanız o sorunlar devam ettiği için e, diyor ki ben yine başlasam, evet seni arasam acaba tartışır mıyız? Yani buradaki durum çünkü düzelme yok. O sebep her neyse e, onun da aslında e, merak ettiği tamamen bu. Burada ne demiştik? Mutlu musun merak ediyorumdu. Burada da diyor ki evet ararsam, yazarsam, görüşürsem ya da bir şey yaparsam tartışır mıyız? Evet, bu da arkadaşlar aklınızdaki kişi de bu durumu merak ediyor. Bakın bağımlılıkları. Evet, evet anahtar kapılar açılacak ama şu an için değil, uzaklaştım. Yani benim bağımlılıklarımın farkındayım. Ee, bundan kaynaklı olarak da bir şans istemeyi düşünüyorum. Çünkü seni tensel olarak da çok arzuluyorum, arzuluyorum veya hayatımın içinde arzuluyorum. Ama bazı kapılar kapalı. Yani sana sunamıyorum, sunmadım, şu anda sunamıyorum. O nedenle şu an için senden e, uzağım diyor arkadaşlar. İletişimimiz bundan dolayı az. Çünkü o durum hala değişmemiş ve kalbini kırdım, farkındayım Hani böyle bir ayrılık e, farkında artık, yani bir ayrılık var arkadaşlar. E, ama burada da e, o kapıları açamadım, anahtarları açamadım. Yani mevcut durumu henüz değiştiremediğini söylüyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Bakalım <clears throat> kelimelerle ne söylermiş size şu an için? Evet, evet, depresyondayım diyor. Öfkeliyim, kendime öfkeliyim ve bu öfkem beni yorgun hissettiriyor. Şifa, ikinci şifa kartımız geldi. <clears throat> Zaman ona göre biraz şifa arkadaşlar. Bir de belli kararlar vermesi lazım. Bu durumun içerisinde kendi daha çok yorulduğunu söylermiş size aklınızdaki kişi. Peki siz ne söylersiniz? Evet, engel aranızdaki iletişimdeki e, şu an görüşememeniz ya da istediğiniz gibi bir iletişimin olmaması, engel olması beni kaygılandırıyor. Mücadele etmiyorsun diyorsunuz. Evet, o şifa dedi en son kartta, size güven dediniz arkadaşlar. Güvenimi çok sarstı. Mücadele etmesi gerekiyordu. Geri çekildi. Karşılıklı konuşmayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet. Bugünkü ona seni sordum açılımı da buydu arkadaşlar. Hadi bakalım yorumlara yazın. Aklınızdaki kişiyle alakalı ne olsun istiyorsanız beğenilerde arkadaşlar. Beğenili beğenirseniz de beni mutlu edersiniz. Yarın itibariyle her gün bir video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Dostluğunuz, desteğiniz önemli. Birlikte yol alalım. Ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına. Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.